Merhaba arkadaşlar, bu modeli çalışacağız. Normal kol kalıbımızı üç eşit parçaya bölüyorum. Modelde gördüğünüz gibi kot elbise çalışacağım. Kot elbisenin kolunu spor dikişlerle daha bir sporlaştıracağım. Düz şekilde üçe böldüğümüz parçaları, çizgileri aşağı indiriyoruz. bir, iki, üç olarak numaralandırdım. Çünkü makasla keseceğiz. üç parçaya böleceğiz kolumuzu. Tekrar boş büyük bir mülaj kağıdımıza kalıplarımızı ikinci, yani ortadaki parçanı yerleştirmek için düz boy çizgisi alacağız. Düz boy çizgisine kalıbımızın ortasındaki düz boy çizgisini yapıştıracağız. Bu şekilde kalıbı parçalayıp birçok modelleme yapabiliriz. Benim burada amacım spor dikişi olsun. Modelde görülen kolu yapmaktı. İkinci parçayı yapıştırdık. bir ve üçü de yapıştırdık. Aralık vererek yapıştırdık. Neden aralık verdik? Onlara şimdi birer santim dikiş payı vereceğim. Kolu bir parça olarak değil, üç parçaya bölerek üç parça kumaş üzerinde de üç parça olarak çıkacak.
Bir santim paydan sonra artık parçalarımızı kesebiliriz.
Bir numara, iki numara ve üç numara kol parçalarımız hazır. Bu şekilde bir kol yapacağım.